Evet, değerli arkadaşlar, önemli gün geldi çattı. Siz hazırlığınızı yaptınız, emek verdiniz. Zorlu günler geride kaldı. Artık bizi güzel günler bekliyor inşallah. Yarın TYT, pazar günü ise arkadaşlar AYT sınavı olacak. Yaklaşık 2 milyon 433 bin kişi bu sınava girecek ve siz de bu sınavdan başarıyla çıkacaksınız. Buna inanıyorum, güveniyorum. Lütfen siz de kendinize inanın, güvenin arkadaşlar. Çünkü bu bir başarı sınavı arkadaşlar. Yani böyle sonu olmayan bir şey değil. Allah'ın izniyle herkes nasıl kazandıysa sizler de kazanacaksınız. Sizlere inanıyoruz, güveniyoruz. Ben arkadaşlar şimdiden sizlere kaleminize güç, kuvvet diliyorum Rabbimden. Yarın ve öbür günkü sınavda Allah'ım sizlere başarılar nasip etsin. Sınavınız en iyi şekilde geçsin inşallah. Rabbim sizlere hem bu sınavlarda hem de hayatınızda gireceğiniz bütün sınavlarda kolaylıklar nasip etsin. Allah'a emanet olun. Başarılar diliyorum.